Zor oluyor yani ama ülkemize katkıda bulunmak yani güzel oluyor. Domates topluyoruz bu sıcakta. sekiz saat çalışıyoruz. Ee, düzlüyoruz, topluyoruz. Seviyoruz çalışmayı.
on yıldır seracılıkla uğraşıyorum. Domates yetiştiriciliği, salatalık. Genelde bu şekil. Evet, bir on yıldır bayağı çoğaldı. Çok güzel yani şu anda e, iş verme yönünden, işçilik yönünden yani köyün girdi çıktısı olsun, kalite yönünden çok güzel. Her tarafa Türkiye'nin on beş yirmi iline genelde gidiyor yani domatesimiz. Bazen gidiyor yurt dışına ama genelde Türkiye içine gidiyor. Yani bir on on beş şehire gidiyor yani genellikle. Kalite olarak çok tutuluyor yani kalitesi çok güzel. Ee, genelde domates ekiyorum. Ee, ikinci üründe işte kornişon, salatalık bu tür şeylerden ekiyoruz. Şubat'ta başlıyor on ikinci aya kadar. Sürekli seralarda ürünlerimiz mevcut ama arada yetiştirme zamanlarında boşluklarımız oluyor.
Şimdi seralardan toplanan ürünler öncelikle ardiye bölümü, kooperatif dediğimiz yerlere gelir. Yani yükleme alanlarına. Ee, seralardan gelen kasalar buradan tüccar arkadaşların araçlarına yüklenir. O da gideceği illere göre dağılır gider yani.